Normalde bahçe mobilyaları üretiyordu. Savaşta üretim değişikliğine gitti. Askerler için kurşun geçirmez yelekler imal edilmeye başlandı. Görüntüler Ukrayna'nın güneyindeki Zaporijya kentinden. Kentte yaşayanlar Rus işgaline karşı birlik oldu. Normalde bahçe mobilyaları üreten fabrikada hurdalardan çelik yelek üretilmeye başlandı.
Savaş öncesinde barış için üretim yapıyorduk. Bahçe salıncakları, hamaklar ve cibinlik üretiyorduk. Şimdi ise kurşun geçirmez yelekler yapıyoruz.
Fabrikada önümüzdeki 2 hafta içinde toplam 600 çelik yelek üretilmesi hedefleniyor.
Düşmana direniş göstermek için 1000 gönüllüyü seferber ettik. Kurşun geçirmez yelek, tank tuzağı ve kum torbaları üretiyoruz.
Zaporijya, güneydoğudaki Mariupol'den kaçanlar için önemli bir transit noktası olarak ön plana çıktı. Avrupa'nın en büyük nükleer santrali de Zaporijya'da bulunuyor. Rusya'nın bu santrale saldırması endişelere neden olmuştu. Rus ordusu 4 Mart'ta santralin kontrolünü ele geçirmişti.